Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine çok güzel ve muhteşem bir yelek modelim var. Hem yelek modeli olarak kullanılır. Ee, dediğim gibi arkadaşlar hem bataniye modeli olarak bir de lif modeli olarak da kullanılır. Şahane fıstık modeli, çok güzel bir yelek modelim var. Bu nasıl yapıldığını size göstereceğim arkadaşlar. Alt kısmını bu şekilde yaptım. Zincir çektim. Zincirlerin üzerinde trabzanlar yaptım arkadaşlar. Tekli trabzanlar. Şimdi bir, iki, üç, üç tane zincir yaptım. Dönüyorum. İpimi attım üzerine. Yine trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar tığ numaramı söylemedim. sekiz kullanıyorum. İpim de bu şekilde hem lif ipi hem yelek ipi olarak kullanılıyor. Bataniye ipi olarak da kullanıyor. İnce iki telli ip arkadaşlar. Yine trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım arkadaşlar. Baştaki zincirle birlikte altı tane oluyor. Bu şekilde iki tane zincir çektim. İpimi tekrar attım üzerine ve bir, iki, üç. Üçüncü deliğin içinden fıstık modeli yapacağım arkadaşlar. Bir ipimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Hepsini birden çıkardım. Bu şekilde tekrar iki tane zincir yaptım. İpimi attım üzerine. bir, iki, üçüncü deliğin içine trabzan yaptım. Bu şekilde tekrar bir tane daha trabzan, bir tane daha trabzan yaptım. Böyle arkadaşlar tekrar bir, iki tane zincir, ipimi attım üzerine. Bir, birinci deliğe yakına götüreyim arkadaşlar. Birinci deliğe değil, ikinci değil, üçüncünün içine, üçüncünün içine bu şekilde fıstık. Bir, iki, üç, dört. İpimi aldım, bir kere de çıkardım. Böyle arkadaşlar yapmaya devam edeceğim. bir, iki, iki zincir, bir, iki, üçüncü deliğin içine trabzan yapacağım. üç tane trabzan, bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptım. Tekrar iki tane zincir, ipimi attım üzerine. bir, iki, üç, üçüncü delin içine dört defa fıstık modeli olarak gevşek ip çekiyorum. İpimi bir kere de çıkarıyorum. Böyle arkadaşlar, modelimin alt kısmı yapmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, modelimizin son kısmına geldik. Yine altı tane trabzan yaptım. altı tane trabzan bu tarafta, altı tane bu yeleğimizin kenarları oluyor. Şimdi üç tane zincir çektim, tekrardan dönüyorum. Yine altı trabzan şeklinde bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane, altı tane trabzan yaptım. Böyle arkadaşlar. Şimdi iki tane zincir çektim. Tekrardan ipimi attım üzerine. Ve burada bir, iki, üç, dört. dört tane gevşek yaptım ve bir kere de çıkardım, fıstık oldu. Tekrar bir, iki zincir daha. Yine hemen yanındakine bir, iki, üç, dört. Yine ipimi hepsini böyle birlikte çıkardım. Modelim böyle arkadaşlar. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor. bir, iki tane zincir tekrardan. Bu kenarları da trabzan, üç tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde tekrar iki tane zincir. Hemen yanına bir, iki, üç, dört tane yaptım. Bir kere de çıkardım. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğim. bir, iki tane zincir daha, tekrar ipimi attım. bir, iki, üç, dört tane yaptım. Bir kere de çıkardım. İpimi sarayım arkadaşlar. Devam ediyorum. İpimi sardım. Tekrar iki tane zincir, iki, hemen yanında trabzan, üç tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç. üç tane trabzan. Tekrar aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. bir, iki tane zincir. Hemen yanında bir, iki, üç, dört tane yaptım ve çektim. Bu şekilde fıstık oldu. bir, iki tane zincir daha. Yine hemen yanına bir tane daha fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört. İpimi yine birden çıkartıyorum. bir, iki tane bu şekilde tekli trabzan örüyorum. Böyle arkadaşlar, sonuna gelince tekrar göstereceğim size. Evet arkadaşlar, kenarları da altı tane trabzan yaptım. Şimdi tekrar bir, iki, üç tane zincir yapıyorum ve dönüyorum. İpimi attım üzerine ve yine altı tane trabzan kenarlarda yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyorum. bir, iki, iki tane zincir yaptım. bir, iki, üç, dört tane fıstık modelini yaptım. Ve bu şekilde arkadaşlar çektim buradan. bir, iki tane zincir ve hemen trabzanları örmeye devam ediyorum. Böyle arkadaşlar modelimiz ortaya çıktı. Çok güzel bir model. bir, iki tane zincir. Ortaya bir, iki, üç, dört. Tekli bir fıstık örüyorum. bir, iki tane zincir daha. Hemen yanına trabzan örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde iki tane gülümüzü tamamladık. Bunu devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Yani gül olarak modelimiz tamamlandı. Şimdi tekrar şu modelin alt kısmı nasıl yapılacağını sana göstereceğim. Yani size göstereceğim arkadaşlar. Yine üç tane zincir çektim, dönüyorum. Ve tekrar altı tane olacak şekilde trabzan yapıyorum.
Böyle arkadaşlar, şimdi bir iki tane zincir yaptım. Hemen yanında bir, iki, üç, dört bir tane fıstık yapıyorum. Sabitliyorum. Tekrar bir, iki tane zincir. Hemen öbür yanına bir, iki, üç, dört. Yine fıstık modeli yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yine iki tane zincir, trabzan yapıyorum. Böyle arkadaşlar, yine fıstığın başlangıcı olarak devam edecek. bir, iki tane zincir, bir, iki, üç, dört, bir, iki zincir, hemen yanında yine aynı işlemi iki, üç, dört, yine fıstık yaptım. bir, iki tane zincir, hemen trabzan şekilde üç tane olacak. Böyle arkadaşlar modelimiz. Şimdi devam edeceğim yine sonuna kadar. Evet arkadaşlar, modelimiz, yelek modelimiz bu şekilde. Şahane bir model. Denemekte fayda var. Çok güzel. Çok gösterişli olur arkadaşlar yapıldığı zaman. Çok kolay, hemen yapabileceğiniz bir model. Bir günde bitirebileceğiniz fıstık modeli. Arkadaşlar beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.